Kur'an'a yapılan çalışmalar, Kur'an üzerinde yapılan çalışmalara tefsir demek Kur'an'a ihanettir ve cinayettir. Bunu önce bir bilin. Kur'an'a yapılan tefsir ameliyesi ihanettir, cinayettir. Ve Kur'an'da Cenab-ı Hak her ayeti hani mesanilik ilkesi vardır. Mesani, ikişerli, çift dikiş, çift dikiş. Hani çok giysiler vardır da yanlarından falan iki, üç dikişte sağlam dikişler var ya. Çift dikiş, ayakkabılarda, şunda bunda, eski çizmelerde, kösele ayakkabılar, çift dikiş. Allah Kur'an'da şeylerinin hepsini çift dikiş atmıştır. Mesanilik ilkesini. Bir konuyu bir ayetten belki yanlış anlarlar diye başka kelimeyle ikinci bir defa aynı konuyu şey yapmıştır. Ya mesela salat vakitlerini belirlerken İsra suresinin 77-78. Ayetlerinde belirlemiş. Ondan sonra Hud suresinde de aynı şey yapmış ki farklı kelimelerle aman yanlış anlaşılmasınlar diye. Ve onun için de Furkan suresinde Rabbimiz ne diyor? Kur'an'ı indiriş tarzına tefsirlerin en güzelini kendim yaptım diyor. Kur'an'ın tefsirini Allah kendisi yapmış, ahsene tefsiren diyor. Yani de tefsirlerin en güzelini. Affedersiniz ama Allah en güzelini yaptıysa bize düşen ne?